Bir dağ başı hayal edin. Muazzam güzel bir cami. Kubbesi sarı. Caminin bir tarafı tamamen ormanlarla kaplı. Caminin diğer sağı solu ve önü üç tarafı tarlalarla, bağlarla, bahçelerle dolu. Bu tarlaların, bağların, bahçelerin toprağa defalarca sürülmüş, pudra haline getirilmiş kum. Toprak en güzel şekilde işlenmiş. Bahçedeki ağaçlar, bağdaki üzüm asmaları hepsi aynı boyda. Hepsi aynı güzellikte. Gökyüzü açık, tamamen huzur dolu bir ortam.